Başka kimseyle paylaşamayacağın bir duadır. Ona yöneldiğinde senin kalbinin karanlıklarına ışık düşer. Her nefes bir hatırlamadır onu. Her adım bir yolculuk ona. Her acı bir sabır, her sevinç bir şükürdür. Ve her zaman onun rahmetiyle sarılırsın. Çünkü Allah seni seviyor ve seni hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Unutma, gerçek huzur ona yakın olmandadır. Bu dünya ne kadar zor olsa da ona her adım atışın seni gerçek huzura taşır. Rabbim seni ve tüm sevdiklerini doğru yolda daim kılsın. Ona yaklaşarak her an huzur bulmanı nasip etsin.